Arkadaşlar Berat ne yapmış bugün biliyor musunuz? Annesini öğlen langırtta yenmiş. Kaça kaç yendin Berat?
Ee, ben tam dokuza geldim.
Heh. Evet, anne kaçtı?
Anne de ayağı sekizdi. Yani yendim onu.
Anneyi yendin. Arkadaşlar Berat...
Şimdi bak, bu yası benim, bu yası senin.
Evet. Öyle mi oynayalım?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar şimdi biz Berat'la langırt oynayacağız. Baba ben annemi yendim, seni de yeneceğim dedi. Arkadaşlar biz şimdi Berat'la başlıyoruz. Koy bakayım topu ortaya. Nerede top? Hadi bakalım. Ben şimdi tek elle oynamak zorunda kalacağım. Hadi bakalım. Yo ben tek elle ha, yine oynarım.
Tek ayıya oynarsan.
E, evet. Gol atacağım. Aa, aa, ben de top. Nerede top? Oo, oo, az daha, az daha Berat gol atıyordu bana. Berat bana gol atacak. Nereye gitti top? Ben şimdi Berat'a bir gol atacağım ki arkadaşlar. Şimdi izleyin. Berat'a bir gol atacağım. Evet, top bende. Top bende. Top bende. Top bende. Oo, atıyordum az daha. Ay, hadi bakalım. Şununla vuracağım, şununla. Heh. Hadi bakalım. A, atamadım. Şimdi atacağım. Şimdi atacağım. Şimdi atacağım. O top bende. O top bende. Vur bakayım Berat. O top bende. Vay. Kim vurdu? Nereye gitti top? Vay, nereye gitti? Hah, burada. Al sana bakalım. Al sana gol. Gol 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 gol. Aa, atamadım ya. Berat top senin önünde. Vursana onu da. Heh. Vur vur. Aa, vay be.
Oy. Vuracağım.
Uf. Berat bir. Ben sıfır arkadaşlar. Topu çıkar bakayım Berat oradan. Evet, başlıyoruz. Kim başlıyor? Ben, ben başlıyorum. Hadi bakalım. Hoppa. Nerede top? Topu yak topu yakalayamıyorum ki.
Benden kurtuluş yok baba.
Heh. Senden kurtuluş yok mu? Ben şimdi sana bir gol atacağım ki görürsün. Ah, bak şunu sen çevireceksin sen. Hadi bakalım, hadi bakalım, vuramadım. Ah, oldu mu gol? Aa, top, top, aa, top köşeye sıkıştı. Nerede top? Allah! Berat az daha gol atıyordu arkadaşlar bana. Nasıl oynuyorsun sen Berat ya? Evet. Hadi at bakalım. At at at. Önün boş. O, o. Aa, attı valla. Arkadaşlar Berat iki, baba sıfır. Arkadaşlar Berat gerçekten çok iyi oynuyormuş ya. Koy bakayım ortaya. Tekrar başlıyoruz. Hazır mısın? Al sana bakalım. Aa, gol attım valla. Ben kaç?
Bir
Ben bir. Berat iki arkadaşlar.
Aa,
Hadi bakalım. Allah! Kendi kendime gol atıyordum az daha.
bak vuramadım.
Ben bu topu şimdi sahalara, ağlara, sahalara göndereceğim. Ben şimdi onu doksandan... Aa, Berat kendi kendine gol attı arkadaşlar. Nereye gitti top?
Top koltuğundan kaçtı.
Evet arkadaşlar, Berat kendine gol attıktan sonra oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bak ben şimdi Berat'a arkadaşlar bir gol atacağım ki vuramıyorum. Vuramıyorum çünkü.
Seni bir daha.
Çünkü ayağıma... Hadi bakalım. Allah'ım sıkıştı top köşede. Heh, hadi hadi.
Nerede? Heh. Ben, ben atacağım ben. Evet ayağıma geldi. Hop. Dur. Hop. Aa, gol attı Berat arkadaşlar.
Üç tane doğdu.
dört. Berat dört, baba bir. Hadi topu çıkar bakalım.
Ha, sana demiş.
Sıra. Ay bir dakika dur, benim önümden başlıyor. Bir dakika bekle. Hoppa. Aa, attım valla.
Sen.
Berat dört, baba iki. Hadi bakalım senden başlıyor. Hoppa. Ay, ay az daha atıyordu Berat arkadaşlar.
On.
Ayda. Kendi kaleme gol attım ya.
Beş.
Arkadaşlar Berat beş, baba iki. Top nerede? Çıkar bakayım topu. Evet sıra Berat'ta. Hadi bakalım. Vur. Aa, atacağım. Attım mı? Gol oldu mu? Vallahi atmışım. Dur. Bekle. Baba üç. Berat kaç? Berat beş. Hadi bakalım. Başla. Attın mı? Vallahi attım. Baba dört. Berat beş. Hadi bakalım. Şimdi sen görürsün Berat. Bütün golleri ben atacağım. Arkadaşlar Berat'ı tek kale yaptım. Top bu tarafa geçemiyor benim tarafıma. Hadi bakalım. Berat sen şunu kullanmıyorsun ama şuradaki adamları da kullanman lazım. Aa, hadi vur vur vur. Ah, nereye gitti? Hoppa. Atamadım ya. Berat çok iyi kalecilik yapıyor arkadaşlar. Kalesini çok iyi koruyor Berat. Berat atıyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar Berat çok iyi oynuyor. <laughs> Top köşede sıkıştı. <laughs> Hay vurdum. Vurdum. Heh. Şimdi aa Berat yine kendi kalesine gol attı arkadaşlar.
Beş ya.
Kalesine gol attı Berat. Sen kendi kalene attın. Ne beşi? Dur. Sen beş, ben de beş. beş beş. Evet arkadaşlar Berat başlıyor. Başla bakalım. Allah. Şimdi ben Berat'a bir gol daha atabilir miyim acaba arkadaşlar? Arkadaşlar bu oyunu kim kazanacak? Bence bu oyunu ben kazanacağım Berat.
Hayır.
Berat bak senin önüne geldi. Hadi bakalım. Atıyorum. Atıyorum. Oo. Ka- kaleden döndü gördün mü? Tek kale yaptım Berat arkadaşlar. Top bu tarafa geç. Aa Berat şimdi beni tek kale yaptı. Hadi bakalım ben atacağım. Ben atacağım. Ben atacağım. Ben atacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Berat. <laughs> Top senin arkana geldi. Vuramıyorum ya. Top senin arkanda. Aa, oo, arkadaşlar. Berat nasıl gol attı ya? Buradan girdi öbür taraftan çıktı. Berat altı. Baba beş.
Sen beş.
Hadi bakalım.
Baba.
Evet başla. Aa Berat yine kendi kalesine gol attı.
Sen de altısın.
Ben de altıyım. altı altı arkadaşlar. Hadi bakalım. dokuzda Berat yine kendi kalesine gol attı.
Yedi.
Ve ben yedi oldum. Berat hala altı.
Oo.
Kendi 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 kalene atarsan, kendi kalene atarsan ben öne geçerim. Ne yapıyorsun? Yanlış çeviriyorsun çünkü. Oo, attın mı? Nereye? Aa, atamadım. Ben gol oldu sandım. Nerede top? Heh. Top benim kaleme girecek.
Yok.
Yürü. Hadi bakalım. Attın mı? Oo, baba sekiz.
Of baba, ben de yenmek istiyorum.
Berat.
O yüzden ben de sekiz.
Tamam hadi sen de sekiz ol. <laughs> Hadi.
Bana.
Hadi. Arkadaşlar.
Sen yeniyorsun, ben Bilmiyorum ya.
Tamam. Arkadaşlar dokuz olan kazanır. Hadi bakalım. dokuz olan kazanır arkadaşlar. Bakalım kim dokuz olacak. Bence Berat bu oyunu kazanır. Sizce arkadaşlar? Arkadaşlar Berat kazanır diyenler hemen kocaman bir like atsın. Bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Aman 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 aman. Az daha benim kaleye giriyordu. Evet. Kim kazandı Berat?
Of baba hayır, ben de ben dokuzum, sen sekizsin hala.
Kim kazandı? <laughs> O zaman sen kazandın Berat. Tamam arkadaşlar, bu oyunu kim kazandı? Berat kazandı.
Gidiyorum ben.
Berat küstü. Berat gel buraya. Arkadaşlar ben kazanma hakkımı Berat'a verdim. Berat benim yerime kazanmış oldu. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ben Berat'la çok güzel bir oyun oynayacağım. Berat'a sürpriz.